Biraz evvel bahsettiğiniz konuda İran'ın atom bombası kullanamayacağını Sayın Cumhurbaşkanımız da 3 gün evvel ifade etmiş hocam. Sizin daha evvel 13 Mart'ta Başkent TV'deki röportajınızda ifadeleriniz var hocam. Bir kere Müslüman bir ülke dinen haramdır, atom bombası kullanamaz. Çünkü atom bombasında haklıyı haksızı ayırt etmek mümkün değildir. Mesela bir şehre bombayı attın mı sen orada Müslümanı da öldürürsün, muttakiyi de öldürürsün, kim varsa öldürürsün. İslam'da böyle bir şey yoktur.
Evet, devam et. Benim konuşmama bakayım doğru.
Evet. Küfür ayrılır, Müslümanlar da ayrılır, süre verilir. Ondan sonra zaruri olarak savunma savaşı yapılır. Dolayısıyla atom bombasının kullanılması Müslüman için zaten haramdır. İran inancında da, yani Caferi inançta da haramdır. Atom bombası zaten kullanamaz onlar. Adam enerji elde etmek istiyor. Nükleer enerji elde eder. Yani ne karışıyorsun ne mahsuru var. Uranyum mesela. Ağırlaştırılmış uranyum elde eder. Yani kullanacakları gibi uranyum elde eder. İşlenmiş uranyum elde eder. Kullanır. Yani bunu kullanamayacaksın demek çok garip bir şey. İslam'a göre atom bombası haramdır. Yani kullanılamaz. Bunun üstüne bir şeye gerek yok. Bunlar takva insanlar. Niçin atom bombası kullansın?
Ayrıca başka bir konuşmamda da Mescid-i Aksa'nın, Kubbe-i Sahra'nın bulunduğu, değil mi?
Evet.
Birçok kutsal bir mekanın bulunduğu bir yer olduğunu, Hazreti İbrahim'in mezarının orada olduğunu, diğer peygamber mezarlarının da orada olduğunu, dolayısıyla kutsal bir şehir olduğunu Kudüs'ün, dolayısıyla oraya atom bombası atılmasının mümkün olmadığını, öyle bir şey olduğunda oradaki bütün kutsal mabetlerin, camilerin hepsinin yerle bir olacağını, bunun da haram olduğunu belirtmiştim.
Sal mekanı. Evet. Evet. Evet hocam.
Evet.
Bununla ilgili birçok konuşmanız olmuştu. Evet hocam. Sayın Cumhurbaşkanımız da 3 gün evvel ifade etmişler. İsrail korkmasın çünkü demiş hocam. Aşağıda İran nükleer bombaya sahip olsa bile bunu kullanması Filistinlilere ve El-Aksa Camii'ne zarar verir. Bu yüzden kullanmaktan kaçınır.
Evet.
Aynı ifadeleri kullanmış Sayın Cumhurbaşkanımız da.
Evet.
İnşallah.
Ben de o zaman o daha önceki konuşmamda orada Müslümanlar var dedim, Hristiyanlar var, değil mi?
Evet.
Museviler var dedim ama bunu 3-5 kere ayrı ayrı anlatmıştım ben, bir kere değil.
Doğru hocam. Evet inşallah. Bir başka haber de yeni gördüğüm hocam benim. İttifak her derdin devasıdır demiş Sayın Başbakanımız 3 gün evvel. Sizin de bu konuda birkaç seneden beri, uzun senelerden beri söylediğiniz Türk İslam Birliği zaten kitap, dergi ve Röportajlarınızda sürekli söylediğiniz mantık hocam, Türk İslam Birliği'nin birleşilmesi. Türk İslam Birliği'ni oluşturalım sizin sözleriniz hocam geçen sene. Millet asılıp kesilmesin, zulüm de olmasın, onlara da ihtiyaç olmasın. Böyle bir kahramanlık anlayışı var bir kısım insanlarda. Niye ortaya bol bol doktor oraya bol bol doktor gönderelim? Niye doktoru gönderiyorsun? Türk İslam Birliği'ni savunacak insanlar gönderelim. Türk İslam Birliği'ni oluşturalım. Hayır, zaten olduysa olay o ayrı mesele tabii. Kan akıtıldıysa tabii doktor göndereceğiz. İlaç da her şeyi göndereceğiz. Ama bunu engellemek varken bunu engelleme ile ilgili hiçbir çalışma yapma, sadece o konuya hazırlık yapmak.
Bu konu engelleme ilgili hiçbir çalışma yapmayıp da sadece bu konuyla ilgili hazırlık yapmak. Yani bunu engelleyecek çalışma nedir?
Evet.
Türk İslam Birliği'dir.
Türk İslam Birliği.
Evet.
Evet inşallah. Sayın Başbakanımız da Arap Birliği zirvesinde şu konuşmaları yapmış. Türkler ve Arapların sadece ortak bir coğrafyayı paylaşmakla kalmadığını, ortak bir tarihi, ortak bir kültürü, ortak bir medeniyeti ve ortak bir inancı da paylaştıklarını ifade eden Başbakan Erdoğan şöyle konuştu. Şunu bütün kalbimle ifade etmek isterim. İstanbul'un kaderi Sirte'nin kaderinden, Trablus'un kaderinden, Kahire'nin, Şam'ın, Bağdat'ın, Sana'nın, Mekke'nin ve Medine'nin ve elbette Kudüs'ün kaderinden ayrı değildir. Tarih ve inançlarımız bizi birbirimize dost değil, altını çizerek ifade ediyorum, birbirimize kardeş yapmıştır. Biz bu bölgenin büyük ve müreffeh tarihini hep birlikte yazdık. Bu bölgenin aydınlık geleceğini de hep birlikte yazacağımızdan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Evet, zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Özellikle son yüzyılda ne yazık ki kanla, gözyaşıyla, acıyla, çatışma ve işgallerle yoğrulmuş bir coğrafyada bulunuyoruz. Ama bu durum bizi asla ve asla umutsuzluğa sevk edemez. İttifak her derdin devasıdır. Bir olmak, iri olmaktır, diri olmaktır.
Evet maşallah. Yani burada da bir Türk İslam Birliği'ne açıkça ima var.
Evet. Evet.
Değil mi?
İnşallah hocam.
Ona yönelik bir teşvik var. İnşallah o şekilde olur.
Maşallah.
Tamam. Genelde Allah'a çok şükür bakın 2 yıldan beri ne söylediysem aynısıyla çıkıyor.
Maşallah hocam.
Değil mi?
Evet. Tamam.
Ve tek tek de ispat ediyoruz. Yani ben konuşup da ispatlamadım herhangi bir konu oluyor mu?
Olmuyor hocam.
Yani sonucu akılcı, mantıklı, Kur'an'a uygun, hadise uygun, bilime uygun. Yani Kur'an, hadis ve bilim iç içe görüyorsunuz.
İnşallah.
İspatlar yine iç içe. Olayların tahakkuku zaten gözle görülüyor. İnşallah bu şekilde devam edecek.
İnşallah.
Allah'ın izniyle.
İnşallah hocam.